Bölgede tansiyon yükseldi. Bugün ateşkese varıldığı gündeme gelse de bundan sonraki gelişmeler merak konusu. Türkiye bu çatışma ortamında bölgesel ve ulaşım planlarını nasıl yönetiyor? Alternatif ticaret ve enerji koridorları neler? İşte tüm bu başlıkları konuşmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir URALOĞLU konuğumuz. Sayın Bakanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Konumuz sıcak konu olarak elbette ilk olarak İsrail-İran çatışmasıyla başlamak istiyorum. Bu çatışmayla ve Amerika'nın da bu çatışmaya müdahil olmasıyla jeopolitik gerilimler arttı malumunuz. Bu yükselen tansiyonun hiç kuşkusuz ulaştırma koridorlarına da doğrudan bir etkisi bulunuyor. Örneğin Hürmüz Boğazı kapanır mı kapanmaz mı diye tartışıldı. Bu çatışma bölgesel ve küresel ticaret yollarını nasıl etkiledi Sayın Bakan? Bunun Türkiye'ye herhangi bir yansıması oldu mu ve Türkiye hangi tedbirleri aldı ve alıyor?
Öncelikle tabii bu çatışma durumu öncelikle hava trafiğini, havacılığı etkiledi. Orada malum hem bazı ülkeler hava sahalarını kapattı. Bir anlamda fiili olarak da kapanmış oldu. Hani İsrail'dir, Suriye'dir, Irak'tır, İran'dır. Sonra devamında da bazı bölge ülkeleri zaman zaman hava sahalarını açıp kapattı. Yine dünkü önceki günkü saldırıdan sonra yine daha güneydeki hava sahalarında yine kapanmalar oldu. İşte peyderpey açıldı, onları takip ediyoruz. Tabii hava sahasındaki bu olumsuz etkiler hem bir yolcu ve iş trafiği, iş gücü trafiğini etkiliyor. Sizin bahsettiğiniz Hürmüz Boğazı'nın kapanma riski o esasında ticaretin tam